Kurumu üyesi emekli askerler hak kaybına uğradıkları gerekçesiyle eylem yaptı. Ordu Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Ömer Öztürk, yok sayılan haklarını alıncaya kadar eylemlerine devam edeceklerini söyledi.
İnceleme ve en önemlisi yönetim kurulu ve genel müdürlüğü ibra edip etmeme hakkı tam 29 yıldır tanınmamıştır.
Ordu Yardımlaşma Kurumu önünde aylardır süren eylemlerine devam eden emekli askerler, "OYAK bizim emeğimizdir" diyerek haklarını talep etti. Ordu Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Ömer Öztürk, eylemlerin haklarını alıncaya kadar devam edeceğini söyledi.
Emekli üyelerin OYAK'ta sahiplik, temsil ve yönetim hakları kullanılmıyorsa, OYAK'ta sahiplik hakkımız OYAK kamu kurumu denilerek yok sayılıyorsa, OYAK kanunda yazmasına rağmen emekli daimi üyeler OYAK kurulunda temsil edilmiyorsa, biz de üyelerimizle birlikte bunlara dur demek için buradayız.
Emekli asker üyeler OYAK yönetiminde temsil edilmiyor, sahiplik hakları da tanınmıyor. Ordu Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Sözcüsü Zafer Çalışkan, OYAK'ın bir emeklilik fonuna dönüştüğünü belirtiyor.
OYAK üyeleri maalesef OYAK yönetimi tarafından sadece bir emeklilik fonu müşterisi gibi görülmekte ve öyle gösterilmeye çalışılmaktadır. Bilinmelidir ki OYAK'ın ve tüm varlıklarının sahibi OYAK daimi üyeleridir.
Ordu Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin düzenlediği eyleme Vatan Partisi de destek verdi.
104 bin OYAK emeklisi emekli ikramiyelerinin belirli kısmını OYAK'a bırakmak suretiyle ve ondan her ay belirli şekilde ücret almak suretiyle faaliyetlerini yürütüyorlar. Genelde haklı olan husus bu emekli üyelerin OYAK'ın temsilinde, yönetiminde, genel kurulunda hiçbir haklarının olmaması.